Diyor. 1, 2, 3, tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı işleriniz olsun. Cihan abim İstanbul'dan geldi kendisi. Aracın motor kulaklarını beni internet üzerinde gördü. Akrabalarını gönderdi benim yanıma. Ürünlere bakmaya geldi. Ürünlere baktılar. Abim 2 gün sonra benim yanıma geldi. Doğru mu Erkan?
Doğrudur. Doğrudur kardeşim.
Doğru değil mi? Bana dedi usta lazım dedi. Vallahi dedim ben dedim benim ustam var dedim bir tane dedim.
Evet.
Ona dedim yönlendiririm. Onun fiyat konusunda da yardımcı oldu. Ama bunun da acelesi olduğu için başka bir ustaya gitti. Sıkıntı yok. Neyse makul motor kulaklarımızda ben yıllardan beri sattığım için herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Motor kulağının bir tanesinin civatasını bile ne böyle sıkmadığınız takdirde veya da boşluğunu almadığınız takdirde araba yine titreşim yapar. Ben bunu Cihan abiye de söyledim. Oturttururken dedim yerde mesela ilk başta yukarıda boşluklarını alacak. Boşluklarını aldıktan sonra aşağıda sıkmaya başlayacak demiştim. Artık o usta da öyle yapmamış. Lifte sıkmış. Bir de şanzımanın arka tarafındaki kulağının olduğu yerdeki vidayı sıkmayı unutmuş. Gevşek bırakmış. Ön taraftaki motor kulağının, radyatörün ön motor kulağındakini de sıkmamış. Yalama yapmış yani şeyini, vidasını yalama yapmış. Başka benim bu ustama getirdim burada Kocaeli Gebze'de İbrahim Usta. Allah razı olsun. Sorunu hemen bulduk. Baktık dedik vidasını dedik kopmuş dedi. Hem dedi yönünü ters takmış dedi.
100 metre sonra sola dönün.
Neyse gelelim Saadet arkadaşlar. Önemli olan burada motor kulaklıklar, motor kulağının mesela takılması çok önemli.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
İşçilik çok önemli. Size söylüyorum 100 lira 200 lira için usta değiştirmeyin. Açık ve net konuşuyorum. Ben sana ne dedim abi?
Aynen öyle kardeşim.
Dedim mi?
Dedim.
Dedim.
Dedin. Aynısı çıktı.
Bak ben onun üzerine tanımam dedim.
Doğru. İbrahim Usta gerçekten hakkının işinin elini veriyor.
Yani benim Kendi de duydu, kendi kulaklarıyla da duydu. Ne kadar dedi? Normalde 1500 liraya takılıyor dedi. Sana dedi 1200 lira.
Sağa dönün.
Evet.
Ardından sağa dönün.
Sen kabul etmedin, başka bir yere gittin. Başka bir tanıdığın yanına gittin. Sıkıntı neyse değil, önemli değil oldu.
100 metre sonra sola dönün.
Zaman kaybımız bir de para kaybımız oldu.
Zaman kaybı, bir de para kaybı.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Her şeyde bir hayır şer vardır derler. Şimdi aracın motor kulakları gayet de sağlıklı bir şekilde, sağ kapı titriyordu. Direksiyon titriyordu.
Sola dönün.
Doğru mu abi?
Ardından sağa dönün.
Ön tampon.
Ön tampon titriyordu.
Yanına yanaşamıyorduk arabanın ya.
Aynen. Öyle bir titriyordu ki aklınız hayaliniz titrer. Neden? Motor kulaklarını tam oturtturmamış vidalarını. Sıkmamış.
Ters takmış birinde.
Birinde ters takmış, o yüzden kaynaklı.
Onun saat gibi.
Arkadaşlar Sizlerden ricam yani ustanızı çok iyi seçin.
Sola dönün.
100 lira, 200 lira, 500 lirası için değiştirmeyin.
Ardından sağa dönün.
Ben size onu söyleyeyim size.
Yani arkadaşlar ben aynı zamanda yedek parçacıyım. Bakın yerimi de göster abi. Karadayı Japon Oto yedek parça.
Evet. Karadayı gördük.
Görüyorsun. Burada yerimiz. Allah'ın izniyle hiçbir zaman sıkıntı yaşamazsınız. Ben sattığım malın arkasından dedim ki abime. Abi dedim, ne yapmak istiyorsan dedim yapalım, sıkıntı değil dedim. İstersen yine tekrar sıfır veririm, takarsın. Doğru mu abi?
Aynen öyle kardeşim.
Dedim mi ben malımın arkasındayım.
Dedi. Dedi.
Ama dedim yine aynı şekilde olmazsa dedim senin başka bir yerde sıkıntın olur. İlk önce kontrolünü yaptık.
Evet.
Sadece işçilik parası verdik ikinci yerde. Doğru mu abi?
Aynen güzel kardeşim.
Bu şekilde. Ama şu anda arabaya bak abi. Titreme var mı?
Hiçbir şey yok.
Bak abi. Titreme yok.
Saat gibi oldu maşallah.
Bak.
Saat gibi.
Bak burası nasıl titriyordu? Böyle titriyor.
Zangır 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 zangır.
Bak az bir şey titreşim çok az bir şey olabilir. Ama bak direksiyona nasıl? Bak direksiyonu hiç titremiyor şu an.
Tam. Tam kilit kilit.
Kilit.
Maşallah.
Sen memnun musun şu an?
Memnunum. Allah razı olsun kardeşim. Geldim.
Bak saat kaçtan beri seninle birlikteyim abi? Allah için.
Allah razı olsun. Beni hiçbir yalnız bırakmadın.
Bak dükkana bak, dükkanda babam durdu. Normalde ben kendi işlerimi de halletmem gerekiyordu.
Allah için diyorum.
Helal hoş olsun.
Beni yalnız bırakmadı.
Ha, sıkıntı yok o konuda.
Teşekkür ediyorum o konuda.
Allah işinizi gücünüzü herkesin rast getirsin.
Amin.
Abicim alacaksanız yanlış anlamayın. Ben abiye de dedim. Tek motor kulağıyla iş bitmez abi. Yanlış anlamayın. Bir ayakkabı alıyorsunuz. Biri sıfır, biri de ikinci el kullanılmış. Hangisinde daha rahat edersin dedim abiye.
Bak konsol bile titremiyor maşallah.
Ben sana ne dedim? Hangisinde daha rahat edersin dedim.
Tam set alırsan.
Tam set alırsan daha randıman. Süspansiyonun daha rahat olur dedim.
Aynen öyle güzel kardeşim.
Mantık budur arkadaşlar.
Aynen kardeşim.
Kim ne derse desin abi. Tek bir kulakla iş bitmez abi.
Aynen güzel kardeşim.
Ben buna iddia ediyorum. Çünkü tek bir kulak değişirsen öbürküler eski kemikleşiyor. Bu sefer yeniye baskı vuruyor. Yeniye baskı vurduğu için de 20 yıllık dayanacak ürün 10 yıl dayanır. Bu böyledir abi.
Aynen öyle güzel. Tamam.
Abi benden başka bir isteğin var mı?
Ben teşekkür ederim. Canın sağlığı, çok teşekkür ederim.
Sen şimdi İstanbul'a gideceksin.
Aynen öyle.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık. Allah bereket versin abi.
Senin de emeğine sağlık. Amin. Amin kardeşim, sağ olasın.
Bir şeylerde yardımcı olsun. Arkadaşlara da söylüyorum. Telefon numaram 543 511 9209 537 922 0567'dir arkadaşlar. Ben de Karadayı Oto Çıkma.
Karadayı Çıkmacılık.
Tamam. Hadi görüşürüz.